Bugün sizlerle birlikte Türk arabamızla ne yapsak ya? Türk araba yapmayı mı öğreteceğim size? Arkadaşlar bir tane Azeri arabam var. Dur. Bir tane de Pakistan arabam var.
Filistin
Filistin yapma videosu mu çeksem? Ama fazladan arabam yok ki.
Filistin araba benden istiyor. Araba benden istiyor.
Param yok ki, baksana 11.000.
Çalış o zaman.
Arkadaşlar çalışacağız.
Allah Allah, benim suçum.
Dur nereye?
Benim suçum Allah. Abi.
Arkadaşlar.
Aa, senin 11 şeyin var, bu da 11 saat. 11 Ece.
11, 100, 40, 59. Lan! Arkadaşlar aynı. Saat aynı şu an.
Hadi bakayım.
Çektiğim saatle param aynı.
Oo,
Ana. Neyse arkadaşlar çok abarttık. Şimdi.
çok abartıyorsun. Saatlerden izleyeceğim. Beni lütfen dönme.
Uğur! Ben gidiyorum ya. Bak hala gitme diyor. Arkadaşlar bunu döveyim mi? Ya. Arkadaşlar. Neyse ya. Çok zaman harcadık gerçekten. Nasıl para kazansak? Nasıl para kazansak arkadaşlar? Bir sürü para kazanma yöntemi var. Hangisiyle kazansak? Ha burada var. Yapmaya çalışacağım. Hatta konusu da yeni araba aldım olacak. Bu videonun konusu yeni araba aldım. Zaten başlıktan görmüşsünüzdür. Öbür video şey, Allah'ım yarabbim. Öbür video ne? Öbür video videoda Filistin bayrağı yapacağım. Şimdi bu videonun konusu bayrak, yani Filistin bayraklı araba yapacağım. Uğur'dan orada bir olmasın. Uğur'dan benim farkım ne? Şimdi arkadaşlar şurada çalışma yeri var da param yok. Nasıl çalışayım?
Hadi. Hem de 11.000 veriyor. Ya sürekli niye önümde gidiyor? Arkadaşlar şuradaki konuşmalara dikkat etmeyin. Yok mu ya para kasma yeri? Arkadaşlar şuraya geldiğimi yapacağımı söylemiyorum. Buralarda var. Bu ne ya? Türk arabasını çarptılar da. Arkadaşlar bir şey olmaz ki. Hatta o bize çarptı da biz onu ittik gibi bir şey oldu. Arkadaşlar buraya geldiğimi niye geldiğimi anlamışsınızdır. Bu sinir bozucu. Para var bizden. Ve ben eskiden burası paramızı götürüyor değil de 55 x şey yapabileceğiz ya. Şöyle gidelim. Bu kim ya? Neyse. Arkadaşlar bu arada bu oyunda AFK yok. O yüzden böyle bekleyeceğim. AFK varsa da ben bilmiyorum. Çünkü ben AFK bıraktığımda oyunumu gidiyor. Oyun gidiyor. Oyundan atıyor beni. O yüzden arkadaşlar bu yöntemi yapacaktım. Kim akıl etti? Dur ben çoklu oyuncuya girmeseydim keşke ya. Hatta o yöntem çok az para veriyor. Başka yöntem, telefonuma bakayım. Oyunlar. Car Parking oyunlar falan. Luna Park'ın araba dönerse. Ben niye onu okuyorum? Arkadaşlar ters yol. Herhalde ters yoldan gidiyorum. Bilmiyorum. Şöyle gelelim.
Ben bütün paramı Pakistan parasına harcadım. Yani Azerbaycan Pakistan'a harcadım. O yüzden Filistin'i yapamayabilirim. Bu videoda çok para kasmaya çalışacağız. Türk araba. Arkadaşlar orada kutu var. Orada kutu var. Para kutu. Arkadaşlar nasıl da burada? Orada da mı var? Dur. Bu kadar şanslı olamam. Arkadaşlar bakacağım. Orada da mı? Dur. Ya burada da var. Yokmuş. Aman neyse. Ara sokaklarda gelecek. Arkadaşlar o zaman park etmeye geçelim mi? Bence hemencik geçelim. Arkadaşlar az önce videoyu çektim, bitirdim ve bir tane baktım kayıt açılmamış. Yeniden çekiyorum. Yapacak bir şey yok. Garibanız biz, gariban, gariban. Arkadaşlar az önce videomda şeyi unutmuştum. Videonun konusunu unutmuştum. Videonun konusunu şey sanmıştım. Ne diyor? İşte videonun konusunu ne ya? Videonun konusunu para kasma sanmıştım. Önceki az önce çektiğim videoda 23.000 kastım ve devam ediyorum. Öbür videomda bir de sunda çalıştım. Bunda çalıştım öbür videomda da. Yanımdan araba geliyor, araba. Şöyle. Şuradan bakalım paramız kaç olacak. Hala durmuyor. Dur menüye gidelim bir tane bakalım. Az önce 11 bin 33 33 bin var. 35 bin olacak. Şimdi garaj, yeni araba. Dur çok ilerledim. 30 33 bu. Bu 35. Tam bizim araba. Tam şöyle. Arkadaşlar biz bunu yapmamız için paraya gerekmiyor mu? Yani biz bunu düzenleyeceğiz ya, para gerekiyor. Devam. Devam ki. Arkadaşlar buradan 14.000 kasarsak biter bence ya. 14.000 olur. 14.000 kasalım. Arkadaşlar bunu da her park ettiğimizde 1000 veriyor. O yüzden sayın. Sayıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Dur, sonraki seviyeye gittim yanlışlıkla. Haydi haydi sayın sayın. Ben saymıyorum. Sayıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ben gerçekten saymıyorum. Vallahi saymıyorum ben. Sayın yoruma yazın. Yorumlara birazdan bakacağım ben. Tabii videodayken bakamıyorum da. Bir gün büyürsem 18 yaşında olsam gideceğim. 18 yaşımın ilk gününde gideceğim size canlı yayın açacağım. 8 yaşındayım. 10 yıl var. Arkadaşlar yeterli değil mi? Bakalım. Öyle. Menüye gidelim. Arkadaşlar ben saymadığım için bilmedim ve 14.000'den çok kazmış. Ama neyse. 60.000 cebimizde kalır. Ne güzel. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Filistin bayraklı videomuzu izlemek için kanala gidebilirsiniz. Hadi eyvallah. Bay bay.